2004 belediye seçimlerinde birden Rahmi Koç Sayın Başbakan için 1 milyar doları var dedi. Partisiyle tek başına iktidar olduğunda Türkiye'nin en büyük iş adamının 1 milyar doları var dediği bir başbakan. Şimdi ben o hesabın içinde çıkamadım bir türlü. Aldığım maaşları koyuyorum. Hanımefendi çalışmıyor ama hiç harcamadığını düşünelim. Sıfır harcama. Fakat bu 1 milyar dolarlık parayı bir türlü çıkaramadım. 2004 seçimlerinde giderken Sayın Rami Koçlu bir açıklama yaptı. Oyu çok iyi gidiyorlar. Adalet ve Kalkınma Partisi. Seçim bitti. Bir gün bir arkadaşım dedi ki haberin var mı? 5 tane Çamlıca'da Sayın Başbakan villa yaptırıyor. Tanesi 4 milyon lira. Hatta parkeleri özel şekilde İtalya'dan geldi. Sadece parkelerinin bu villalar adedine göre tanesi 350 bin dolar. Sonra ben bunu televizyonlarda söylemeye başladım. Bunun arkasında bana belge var mı diye sordular. Belgen var mı? Kardeşim işte o binalar yapılıyor. Sonra sıkıştırıldı. Sayın Başbakan dedi ki ben oraya bakmaya gittim ama almadım. Şimdi o beş villada şu doların tanesi dört buçuk milyon dolar oldu. Oğlu, kızı, kardeşi ve diğer oğlu ve de kendisi beş villada oturuyorlar. Şimdi bizden belge isteyenler, o, o, bu hırsızlıklar üzerinde konuştuğumuz zaman bizden belge isteyenler 17 Haziran'da belgeler, 17 Aralık'ta belgelerine kavuştular. Ne oldu? Belki ortaya çıktı. Ne olması lazım? Yargının gereğini yapıyor olması lazım. Peki yargı gereğini yapmak üzere davrandığında ne oldu? Çok ilginç bir şey oldu. Birden bir paralel yapımız doğdu. Yani 11 yıl sonra gayet suçüstü yakalanılmış, ve Türkiye'de 183 milyar dolarlık bir para trafiğinin içinden yüzde %10'unun kaybolduğu iddia edilen bir soruşturma bu sadece bir tarafıyla ve bu büyük soygunun ses kayıtları, ses kayıtları, görüntü kayıtları, fotoğrafları, her türlü belgesi, bilgisi olduğu halde birdenbire bir paralel devlet, bir paralel yapılanma iddiasıyla karşı karşıya kaldık. Sayın Başbakan'ın önemli bir sözü vardır. Velev ki doğru olsa, velev ki öyle olsa, velev ki paralel devlet doğru. Muhterem, sen bostan korkuluğu musun? 11 yıl Milli eğitimde paralel. Bunlar vardıysa, sen ne yaptın? Sen bu ülkenin başı değil misin? Sen bu ülkenin iktidarının başı değil misin? Ben burada huzurunuzda, basınımızın da değerli temsilcilerin huzurunda, sayın başbakan ve arkadaşlarına bir öneri yapmak istiyorum. HSYK'nın kanun değiştirmekle uğraşmak, işte onun e, anayasa mahkemesini, e, savcıların görevlerini, efendim Adalet Bakanı'na her şeyi bağlamak gibi zor işlerle uğraşmaya lüzum yok. Bir tane madde getirin. Deyin ki, her bir kez yargılanır. Sayın Başbakan'ın arzu ettiği herkes yargılanır, herkes hapis olur.